Selam dostlar, ben Dizi Dedektifiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle Ben Bu Cihana Sığmazam hakkında konuşacağız. Ben Bu Cihana Sığmazam hakkında maalesef kötü haberlerim var. Ben Bu Cihana Sığmazam erken final kararı aldı. Neden böyle bir karar verildi? Ben Bu Cihana Sığmazam neden final yapıyor? Bu soruların cevaplarını konuşacağız. Sohbete başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Ben Bu Cihana Sığmazam 65. bölümü sabırla ve merakla beklerken erken final yapacağına dair haberler aldık. Güvenilir kaynaklarca aldığımız bu haber neticesinde Ben Bu Cihana Sığmazam 21 Nisan Salı akşamı 68. bölümüyle ekranlara veda edecek. Düşen reytingler, hatta bana göre yerin dibine vuran reytingler neticesinde durum bu. Son videom dahil olmak üzere pek çok videomda Ben Bu Cihana Sığmazam bu reytinglerle giderse yeni sezona gidemez ve final yapar demiştim. Hatta bazen bölüm analizi yaparken eleştirdiğim bile olmuştu. Peki neden böyle oldu? Sezon başında iyi olan reytingler neden düştü? Neden Ben Bu Cihana Sığmazam erken final yapıyor? Şimdi sizlere bu konular hakkındaki düşüncelerimi söyleyeceğim. Ben Bu Cihana Sığmazam aslında ikinci sezona güzel başlamıştı. İlk bölüm özellikle bende bile çok heyecan uyandırmıştı. Hatta bu sezondan beklentim de artmıştı. Fakat 1-2 bölüm sonra sanki o sezonun ilk bölümlerindeki tat ortadan kalkmıştı. Hikaye sıkıcı bir hal almaya başlamıştı. Tüm olayın ve aksiyonun Cezayir Türk üzerinden dönmesi ve diğer karakterlerin çok pasif kalması bu sıkıcılığı arttıran sebeplerden biriydi. Yani aslında en büyük sorun kalemdeydi. Senaryo sürükleyici değildi. Hele ki Ben Bu Cihana Sığmazam kitlesinin ve Oktay Kaynarca hayranlarının beklentisinin yüksek olduğunu da düşününce Ben Bu Cihana Sığmazam kendine sağlam bir yer edinemedi. Tabii bu durum bence fark edildi ve Gökhan Orzum gibi bir transfer yapıldı ama o da Ben Bu Cihana Sığmazam'ı kurtarmaya yetmedi. Çünkü geç kalınmıştı. Sizlere bir ara Ben Bu Cihana Sığmazam final akıntısına kapıldı diye bir söylemde bulunmuştum. Gökhan Orzum'un gelmesiyle beraber yapılan tek şey akıntıya karşı kürek çekmekti. Şimdi beklenti yüksek diyorum çünkü Ben Bu Cihana Sığmazam izleyicisinin çoğu Kurtlar Vadisi ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz kitlesinden oluşuyor. Beklentinin yüksek olmasından sebebi Ben Bu Cihana Sığmazam'dan önce yapılan işlerin tarihe geçer seviyede iyi olmasıydı. Zaten pek çok izleyici Ben Bu Cihana Sığmazam'dan Edho tadı alamıyoruz diye şikayet ediyordu. İşte burada da Ben Bu Cihana Sığmazam izleyicisinin beklentisini net bir şekilde görebiliyoruz. Peki izleyici bu cümleyi neden kullanıyordu? Neden Ben Bu Cihana Sığmazam'dan Edho tadı yani Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz tadı alamıyordu? Bana göre birinci sebep Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın ani bitişinin ardından kısa bir zaman sonra Ben Bu Cihana Sığmazam'ın başlaması. İkinci sebebi de Ben Bu Cihana Sığmazam'ın izleyicinin beklentisi olan o ağırlığı, o raconu verememiş olması. Yani izleyicinin hikayede aradığı derinliği ve sürükleyiciliği bulamaması. Diğer sebepleri ise araya giren maçlar ve yeni başlayan diziler.
Salı akşamı yayına başlayan yeni diziler, örneğin Bahar gibi, Salı izleyicisinin pek çoğunu kendine çekti ve salı akşamı yayınlanan pek çok dizi reyting kaybetti. Ben Bu Cihana Sığmazam da bu rekabetten nasibini tabii ki almış oldu. Diğer bir olay da ATV'de yayınlanan Ziraat Türkiye Kupası maçlarının salı gününe denk gelmesi ve Ben Bu Cihana Sığmazam'ın ertelenmesi. Sizlere Ben Bu Cihana Sığmazam'ın reytinglerinin Nisan ayındaki performansının çok önemli olduğunu söylemiştim. Yani Ben Bu Cihana Sığmazam'ın Nisan ayındaki reytinglerinin yeni sezona gidip gitmeyeceğini belirleyeceğini söylemiştim. Nitekim araya giren bayram tatili ve ertelenmeler sebebiyle Nisan ayında adam akıllı bir bölüm yayınlanamadı. Yani Nisan ayı da boşa gitmiş oldu. Ben belki bir ihtimal ATV bir inisiyatif kullanıp Ben Bu Cihana Sığmazam'ı yeni sezona taşır diye düşünmüştüm ama maalesef öyle bir olay da gerçekleşmedi. Ve kaçınılmaz son olan final kararı alınmış oldu. Hem de erken final. Mayıs ayının bile bitmesini beklemiyorlar. Ben Bu Cihana Sığmazam 21 Mayıs'ta 68. bölümüyle ekranlara veda edecek. Yani düşünün ki sezon sonunu bile getiremediler. Keşke durum böyle olmasaydı ve Ben Bu Cihana Sığmazam final yapmasaydı. Ben de en az pek çoğunuz kadar Ben Bu Cihana Sığmazam'ın final yapmasını istemiyordum. Ama maalesef durum bu. Evet dostlar, benim düşüncelerim ve tespitlerim kısaca bunlar. Şimdilik bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ben Bu Cihana Sığmazam final yapana kadar analizlerimiz devam edecek. Bundan sonra sadece bölüm analizleri değil, diziler hakkındaki yapılan haberlerle ilgili yorumlarımı da sizlerle paylaşacağım. Yani analizlerin yanı sıra da kısmen haber videoları da gelmeye başlayacak. Çünkü içinizde bölüm olarak takip edemediğimiz dizileri izleyenleriniz var. O yüzden ben de en azından analizini yapamasam da hakkında çıkan haberler hakkında videolar yapmayı ve bu şekilde sizleri bilgilendirmeyi düşünüyorum. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi, Ben Bu Cihana Sığmazam'ın erken final yapması hakkındaki düşüncelerinizi yorum bölümüne yazın. Bana destek olmak için ve videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın.